Bugün senin yeni hayatının en güzel günü. Çünkü bundan sonrası hiç bu kadar güzel olmayacak. O yüzden eski hayatının bu son gününü aklına kazın. Senin bildiğin anlamda hayat bugün itibariyle bitti. Ailen yok. Sevdiklerin, çukurun, Kimse bulamaz seni. Kimse sana yardım edemez. Bundan sonra... <laughs> ...benimsin. Selamun aleyküm lütfen. Sen... ...kimsin? Çokor yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de